आकाश को ही मैं कवि, मैं उसकी लिखी कविता, मेरे जैसा कोई नहीं है, काश नहीं के पीता। When सके तक ता ता तक ता ता ता, इन सके तक ता ता तक ता ता ता, नना चके नना के जुड़े हाय लगी जा रे अगन, जुड़े हाय लगी जा रे अगन। जा जा रे जा जा रे पवन जा रे पवन सन सन नन नन सन सन नन नन जा जा रे जा रे जा रे जा रे पवन। Bu aralar bu şarkı full keşfetime çıkıyor ve ben ezberledim. İnanmıyorum, sizi seviyorum. Görüşürüz. L G S'ye son bir ay kaldı. O yüzden bu kadar çok aktif olamayacağım. Ama yazın var ya, haftada beş altı video gelecek. Salı günü Çanakkale'ye geziye gidiyorum. Onun videosu gelecek. Hem de part üçlü. üç part olacak. Sabah öğle akşam yapacağım. Öptüm sizi.